İçişleri Bakanlığımızın 5216 sayılı kanunu gereği larvasit ilaçlama, sinek, efendim söyleyeyim, böcek vesaire vesaire ilaçlamaları, bakın burada Muhtarlar Daire Başkanımızda yasadan bahsediyorum. Türkiye'de büyükşehir belediyelerine verilmiştir. Yazının orijinali de burada. Yani işkembeden atmıyorum. Siyaset de yapmıyorum. Siyaset yapmak için de söylemiyorum. Ama şu an herhalde Şile'nin ve İstanbul'un en büyük birinci gündemi ilaçlama oldu. Bakın bir şey daha söyleyeyim. Yazı burada. İçişleri Bakanlığı'nın ilgili A yazısında 5216 sayılı kanun gereğince Büyükşehir Belediyesi bulunan illerde haşere ve vektör ile mücadeleyi tek elden yürütmek, mücadele için ayrılan kaynakları etkin ve verimli kullanılmasının sağlanması amacıyla ilaçlama hizmetlerinde temel görev ve sorumluluk Büyükşehir Belediyesi'ne aittir. Yasa. Şimdi savcımız burada. Yani yasanın üstünde bir şey var mı Sayın Savcı? Yasa ne diyorsa o. Sayın Savcımız da karar verirken yasalara göre hareket ediyor. Biz de Büyükşehir geçmiş yıllarda 7 tane araçla bu hizmetleri yürütüyordu. Geçen sene 2 tane araca düştü. Bu sene de bir araca düştü. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Biliyorsunuz ki muhtarlarımız da burada. Birbirimize siyaset yapacak değiliz. Biz bir tane araç sayımızı 2'ye çıkarttık. Baktık ki yetmiyor. İnanılmaz bir talep var. Bana gittiğimiz yerlerde bacaklarını gösteriyorlar, kollarını gösteriyorlar, çocukları gösteriyorlar. Bu seneki sineklerin de maşallahı var. Isırdığı yerde yara yapıyor, kaşınıyor. Dedim ki arkadaşlar, bir olan araç sayımızı 2'ye çıkarttık. Şimdi 5'e tamamladık. Artı 2 tane yedekle 7 tane araçla dün itibariyle Şile Belediyesi olarak bu alanda görev yapmayı da biz kendimize görev alettik. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ama şunu unutmamak lazım. Bu sivrisinek ilaçlaması bugün yapılması gereken bir ilaç değil. İlaçlama değil. Bu Mart ve Nisan ayında larvasit döneminde oradaki bataklıklarda ve sulak alanlarda o gün yapılması gereken ve bugüne kalmaması gereken bir iş. Bugün yapacağımız ilaçlama, şunu söyleyeyim, bak çok açık söyleyeyim. İlaçlama aracı sokaklara girecek, caddelere girecek. O ve etrafındakileri ancak sineklere yeter. Bak o ve etrafındaki sineklere, ormanın içinde, yeşillik alanda, tarlada, bağda, bahçedeki sinekler her yere girip ilaçlayacak imkanımız da yok. Su da atmıyorsun.
Yani o yüzden her şey zamanında yapıldığında verimli olur. Bununla ilgili geçmiş günlerde bizim aradıklarında Büyükşehir yetkili diyoruz. Büyükşehir'in 153'ü aranıyor. 153 arandığında verilen cevap şu: bu sorumluluk bizim görev alanımızda yok. Yetkili ilçe belediyesidir. Arkadaşlar, dün de bu ilaçlama yapıldığında 7 tane araçla bunu İstanbul Büyükşehir Belediyesi yaptı ve başarı onlara aittir. Geçmiş dönem için söylüyorum. Ama bugün de yapılmıyorsa günah da sevabı da bana ait değil, bize ait değil. Ama biz buna rağmen vatandaşlarımızdan, sizlerden gelen talepleri dikkate alarak görev yetki alanımızda olmamasına rağmen böyle bir ilaçlama filosunu kurduk. Dün itibariyle ilaçlamaya başladık. Ama bakıyorum sosyal medyada biz atıyoruz, diyoruz ki Sayın Kaymakamım, işte 7 araçlık filomuzla ilaçlamaya başladık. Bir bakıyorum ki altında yorumlar, ya hani bir laf vardır ya, ya hırsızın hiçbir suçu yok diye. Ya biz yapıyoruz bunu da ya bu işi asli yapması gerekene kimse tek kelime laf etmiyor ya, ben bunu anlamıyorum. Ya bunu anlamıyorum. Bu benim işim değil, bizim işimiz değil. Ama fatura bize çıkıyor. Önemli değil. Yine söylüyorum. Sizden gelen talepler doğrultusunda bunu yapıyoruz. Bakın Göçe mahallemizdeydik en son. Necdet abinin orada. Ağva'ya geçtik. Ağva'da Ağva'nın park ve bahçelerini, canım park ve bahçeler. Ya gezdim, dolaştım, baktım. Ya inanın o canım yeşil çimler vallahi kuruyor, billahi kuruyor. Ya insan içi gidiyor. Bunlar kolay yetişmiyor. Bu noktaya kolay gelinmiyor. Oradaki böyle tahtalar var. Tahtaları bizim arkadaşlarımız o tahtaların tamiratını, ya çocuk düşecek, bir şey olacak, ayağını kıracak, bir şey olacak ya. Girin dedim. Girin yapın. Yani sulayın. Bırakın kimin sorumluluk alın. Ya yazıktır, günahtır. Baktım bir yazı, bizim sorumluluk alanımızda ne işiniz var? Çıkın. Haklılar değil mi Sayın Savcım? Yasal olarak onların sorumluluk alanında. Arkadaşlar tam çıkın dedik. Yap. Yapmıyorsun. Yapıyorum, niye yapıyorsun? Söyledim. Dün de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı her şeyin kaymağını Şile Belediyesi olarak biz yedik. Bak söylüyorum, bunu da itiraf ediyorum. Her şey Büyükşehir yaptı, Şile Belediyesi'ne yazıldı. Bugün de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmadığı ne kadar eksiklik varsa Şile Belediyesi'ne yazıyor. Bunun da faturasını biz ödüyoruz.